Yazarımızın yanına geçelim şimdi. Dokuzuncu kitabımız.
Evet.
Değil mi Hasan Bey? Önce sizi bir tanıyalım hemen.
Tabii ki Hasan Uzun, e, Beyşehirliyim. E, Konya'nın Hüyük ilçesinde sınıf öğretmenliği yapıyorum. E, dokuz tane kitabımız var. Yaz, yazmaya devam ediyoruz.
Dokuz tane kitabımız var efendim.
E, hem dergilerde, bazı dergilerde, dönem dönem bazı gazetelerde ama genel olarak kitap yazıyoruz.
Şimdi bu e, yeni kitabımız Kalbi Atanlara Yasin Hikayesi diye şöyle e, çocuklara ve gençlere yönelik bir kitap.
Evet. Kesinlikle.
Bu yeni çıktı değil mi?
Daha dün çıktı diyebiliriz aslında.
Daha dün çıktı.
Evet, taze.
Evet, ilk biz tanıtıyoruz o zaman.
<laughs> Kesinlikle.
O yüzden çok mutluyuz.
Teşekkür ediyorum ben.
<laughs> Diğer kitaplardan da şöyle bahsederek gelelim mi?
Tabii ki. E, iki bin on üç yılında ben yazmaya başladım. iki bin on üçte ilk kitabımız çıktı.
Hı hı.
Şeytan Arkadaşlık İsteği Gönderdi ismi. Daha sonra Ateş Düşürücü, e, Bugün Allah için ne Tweetledin, Sensörlü Cennet Kapısı, e, Öpücük Atan Mandalina çocuklar için, Kitap Yesem Büyür Müyüm yine çocuklar için, e, İtirazı Olan Var mı? Benim İtim Razı Değil diye bir kitap. Bundan önce çıkan kitap. Atladığım var mı? Ee, olabilir, bilmiyorum ama Kalbi Atanlara.
Tabii dokuz tane kitap olunca.
Evet. Ha, pardon, bir de e, benzer formatta Kur'an'a Konan Bal Arısı kitabımız vardı. E, bu da yine benzer formatta Kalbi Atanlara seksen üç Ayette Yasin Hikayesi çıkmış oldu. <laughs>
Yalnız kitapların hepsinin adı böyle çok farklı.
Evet.
İsimleri nasıl koyuyorsunuz, nasıl yazıyorsunuz?
Yani ben şöyle diyorum, e, kitabı okutan, aldıran ismi ve kapağıdır. Yani bu bir gerçek, bunu herkes bilir. E, kapağı iyi olmayan bir kitap, ismi iyi olmayan bir kitap, bu her şey için geçerlidir. Günümüz mesela bakkala, markete gittiğimiz zaman ambalajları dikkatimizi çekiyor ilk özellikle.
Evet.
Özellikle bu çocuklar ve gençlerde daha fazla. Bir şeyin ambalajı dikkatimizi çekiyor. Tabii ki biz sadece ambalaja yatırım yapalım, içeriği ihmal edelim anlamda değil ama ambalaj güzel olmazsa içeriğin güzel olmasının çok bir önemi yok maalesef. Ee, günümüz dünyasında, insanlara ulaşma noktasında. Bu noktada biz de kitabımızın ambalajı kapağıdır, ismidir dedik ve farklı isimler olsun.
Hı hı.
Yani göreni ya burada ne yazıyor acaba dedirsin ya da çok ilginç nasıl bir isim acaba dedirsin diye. Ee, bunu yani sağlamaya çalışıyorum. Bunu sağlayamazsam o kitaba isim vermiyorum. Bekliyorum. Yani isim benim için her şey demek kitapta. O noktada ilginç isimler bulmaya gayret ediyorum.
Mesela Hasan Uzun denince benim aklıma hep o ilk kitabınız geliyor. Şeytan Arkadaşlık İsteği Gönderdi.
Evet.
Çok ilginç de bir ismi var çünkü o kitabın.
Evet, en çok evet, çok ilgi görmüştü. Hatta ben e, kitap yaz, yazmadığım bir dönemde internette bir haber sitesinde yazılar yazıyordum ama bu tarz yazılar yazıyordum. İşte Şeytan Arkadaşlık İsteği Gönderdi diye bir yazı yazdık o, o dönemde.
Hı hı.
Çok fazla ilgi gördü. Ee, sonra gazetenin birisine gönderdim, o yayınladı falan. Acayip bir ilgi oldu. Hatta ateistler bile dalga geçmek için paylaşır oldular. Çünkü orada da bazı mesajlar vardı. Derken çok ilgi gördüğü için ben dedim bunu hani bu tarz yazıları toplayayım, kitap ismi olsun ilgi gördüğü için şeklinde. En çok bilinen kitabımız odur muhtemelen dediğiniz gibi.
Evet.
Hem ilk olması hem isminin de ilgi çekici olmasından dolayı.
O şekilde devam ediyoruz.
iki bin on üç yılında ilk kitabımızı çıkarmaya başladık.
Evet.
Peki yazmaya ne zaman başladık ve nasıl başladık?
Yani yazmaya tabii ilkokul birde yazmayı öğrendik ama e, sonuçta e, özgün bir şeyler üretmek üniversite son sınıfa doğru oldu. Ben üniversiteyi Konya'da okudum burada. E, son sınıfa doğru böyle yani okudukça, ben okumaya da geç başladım <laughs> öyle söyleyeyim. Yine okumayı da birinci sınıfta öğrendim ama sonuçta e, kendi kendime okumalar yapmak, kendimi geliştirmek adına okuma alışkanlığı kazanmam üniversite üçüncü sınıfta oldu. E, Oradan sonra okudukça dert edinmeye başladım. Yani dedim ki hani ben de yazmalıyım ama şöyle işte az önce dedik ya, ilginç olmalı.
Hı hı.
Yani benim de bir mesajım var, benim de bir derdim var ama bunu ilginç bir şekilde sunabilmeliyim. Hani benim söylediğim, benim düşündüğüm şeylerin benzerini düşünen yazanlar var çok zaten. Ama neden insanlara fazla ulaşamıyor? Neden etkisi az oluyor? Yani hepsi için söylemiyorum, genel konuşuyorum. Çünkü ilgi çekici değil. Çünkü mizah fazla yok. Özellikle gençlere hitap ediyorsak, çocuklara hitap ediyorsak, akıcılık anlamında. Bu eksikleri de ben kendimce değerlendireyim, bir şeyler yapmaya çalışayım, bir mesaj sunayım istedim. Yani e, dergilere yazıyordum ufak tefek, çok fazla olmasa da üniversitedeyken.
Hı hı.
Ama e, asıl geçişimiz kitapla oldu. Yani işte dediğim gibi internet sitesinde başladık. Oradaki yazıları iyi görünce e, kitaba geçmiş olduk. Yani iki bin on iki iki bin on bir diyebilirim. Bu da yaklaşık yirmi üç yirmi iki yaşlara tekabül ediyor. İlk kitabımızı da yirmi dört yaşında çıkarmış olduk.
Ne güzel ya.
<laughs>
Yazarların bu kitapları nasıl bu hale getirdiklerini ben hep çok merak ediyorum. Ya şunu merak ediyorum.
Yayın süreci.
Şimdi başlıyorsun yazmaya.
Evet.
Böyle her yazışınızda baştan okuyarak geliyor musunuz? Nasıl yapıyorsunuz? Nasıl topluyorsunuz? Çok zor değil mi?
Yani şöyle, şimdi ben şu ana kadar bir roman yazmadım mesela. Roman biraz daha farklıdır. Yazan arkadaşlar da öyle söylüyorlar zaten. Çünkü baştan sona sürekli okumak gerekiyor.
Evet.
Sürekli sürekli. Mesela bir arkadaşım vardı roman yazan. Ben seksen defa baştan sona okudum diyordu. Yani yayına vermeden önce. Çünkü roman hep birbiriyle alakalı örgüler vesaire.
Hı hı.
Şimdi ben de okuyorum baştan sona belki on on beş defa ama o kadar okumuyorum. Çünkü benim kitaplarımın genel özelliği, tabii hepsi değil ama yani birbiriyle direkt bağlantılı yazılar değil. Mesela Şeytan Arkadaş İsteği Gönderdi, Ateş Düşürücü, Sensörlü Cennet Kapısı, bunlar hep bağımsız yazılar. Üçer dörder sayfalık ama temelde mesajları aynı. O yüzden baştan böyle sürekli okumuyorum. Ben şöyle, şöyle de bir şeyim yok yani. Ya her gün on dakika kitap yazayım ya da işte her gün bir saat.
Hı hı.
Ben bazen üç dört ay hiç oturmadığım oluyor bilgisayarın başına yazmak için. Bazen de yani arka arkaya on beş yirmi gün yazıyorum. Bu şöyle bir şey, içimden geldiği zaman yazıyorum.
Hı.
Aklıma bir fikir geldiği zaman yazıyorum ya da yazmak istediğim zaman yazıyorum. E, bu işi biraz yani profesyonel gibi düşünüp sürekli ya yazmam lazım, etmem lazım moduna girmiyorum açıkçası. O şekilde yazıyorum. Yani kimi kitap, mesela bu kitabı karantina döneminde yazdım. Yani o ev, evet, aynen evde kaldığımız dönemlerde.
Karantina kitabımız.
Biz de öğretmendik sonuçta. Ee, yani evde kaldık. Öğrencilerimize uzaktan ilgilendik. O yüzden o süreci değerlendirelim dedik. Mesela bu kitap herhalde iki üç ayda yazıldı. Ama işte mesela bazı kitaplarımız bir sene sürüyor, bir buçuk sene sürüyor. O anki durumumuza göre, kitabın tarzına göre değişiyor açıkçası.
Şimdi kitabı Kalbi Atanlara Yasin Hikayesi kitabını birlikte inceleyelim izleyicilerimle. Ee, Böyle bölüm bölüm kitabımız.
Evet, bölüm bölüm ama bir bütün, bir hikaye aslında. Bu zaten isminde de e, Yasin hikayesi dedik. Yasin suresini anlatan bir hikaye. Bütün.
Kukku bukkuyla da başlıyor.
<laughs> Evet. <laughs>
Ve e, çocukların tam okuyabileceği kitaplar bence. Yani yazıları falan da gayet çocuklara uygun.
Kesinlikle. Evet, ortaokul döneminden itibaren.
Şurada bir yere ayırmıştım ben. Orayı hemen size göstereceğim. Şimdi e, ya da siz mi anlatsanız?
Tabii.
Bu bunun şey nasıl olduğunu, bunun hikayesini.
Evet, yetmişinci sayfaydı zannedersem.
yetmiş dördüncü sayfa.
yetmiş dört, pardon, evet.
Evet.
Şimdi kamera görüyor mu, gösterelim mi yakından zoom yaparsanız? Tamam. Evet, şimdi buradaki görselde, kitabın görsellerini ben özellikle rica ettim. Ayrıntısına kadar ilgilendim. Çizdiler sağ olsunlar Ravza Yayınlarında. Şimdi burada adam mezarın başında Kur'an-ı Kerim okuyor aslında. E, elinde Kur'an-ı Kerim görünmemiş gerçi bu resimde ama diyor ki işte Kur'an-ı Kerim'de bize emirler ve yasaklar vardır. Tamamen emir ve yasaklardan oluşmaz ama biz bunu görselleştirdik. Diyor ki ölü kişiye mezarın başında içki içme, hırsızlık yapma, işte Kur'an'dan öğüt al, namaz kıl diyor. Bunlar ne? Bunlar Kur'an'ın ayetlerinden e, çıkardığımız emirler, yasaklar aslında. E, alttaki, yani kabirde yatan kişiyi de resmettik burada. Diyor ki aa tamam Kur'an'da böyle yazıyormuş, o zaman ben de bundan sonra böyle yapayım diyor. E, kabirde yatan kişi de. Şimdi buradaki mesajımız zaten kitabın ismine de kalbi atanlara dememizin sebebi bu. Kur'an-ı Kerim genelde ölülere indirilmiş bir kitap gibi davranıyoruz. Öyle olmadığını biliyoruz ama davranışlarımız o yönde genelde.
Evet.
Yani birisi öldü mü hadi bir hatim toplayalım, hadi bir cüz okuyalım e, gibi ya da işte bir kabre giderken e, aman bir Kur'an-ı Kerim okuyalım vesaire. Yani biz diyoruz ki Kur'an dirilere indirilmiş bir kitaptır. Hatta Yasin suresinin altmış dokuzuncu ayeti, pardon yetmişinci ayeti bu kitap ölüler için değil, dirilerin uyarılması için indirilmiştir diyor ilk kısmında. Şimdi tabii bu aynı zamanda kalbi ölü olanlara değil, kalbi diri olanlara hitap eder anlamı da var tabii ki bunun. Ama özet olarak yani Cenab-ı Allah diyor ki bunu diri olanlar bunun muhatabı, bu kitabın muhatabı. Ölüler değil.
Evet.
O yüzden biz ölüler okuduğumuz zaman, yani ben araştırdığım kadarıyla bunu her yerde de söylüyorum. Ee, eğer varsa benim dediğim gibi değilse bana bildirebilirler. Ama ben sürekli soruyorum, hocalarıma da soruyorum mesela. Yani Peygamber Efendimizin mezarlarda Kur'an okuyun, ölülerinize yani kabre gidin Kur'an okuyun gibi bir emri yok. Kendi davranışı da yok. Ama ölüm esnasında Yasin suresi okuyun, onu teskin eder diye bir hadis-i şerif var. Genelde bunun üzerine biz ölülere okuyoruz genel anlamda. Hani ben illa okumayın demiyorum. Okumak isteyen yine okusun ama bunu biz Kur'an'la aramıza bir perde yapmayalım. Yasin suresinin bize çok mesajı var. İşte burada anlatmaya çalıştık.
Evet, evet. seksen üç ayette.
seksen üç tane ayeti var. Bunlar da ne diyor? Yani biz şimdi bir cenaze evine gidiyoruz. Kur'an okunuyor. Yasin suresi okunuyor.
Ya bir de bir Allah'ın kulu da demek ki ya arkadaşlar Yasin suresinin bir de mealini okuyalım. Bize ne söylüyor? Burada bize bir mesaj var. Yani sanki ölen kişinin çok ihtiyacı var. Bizim hiç ihtiyacımız yok. Biz oh rahat zaten biz cenneti garantiledik, hani gerek yok. Bu, bu moddayız. Oysa bize bir mesaj var. Bu, bu kitap zaten bir mesajdır. O noktada o görselde kitabın özeti olmuş oldu. Ee, söylediğiniz iyi oldu. O yüzden de kalbi atanlara dedik zaten aynı zamanda.
Yani aynı zamanda adını da açıklamış oluyor ki görsellerin hepsi ona benziyor zaten.
Evet, kesinlikle. Evet.
Ben çok beğendim kitabı ya. Yani sadece görsellerini okudum. Şu an tabii yeni çıktığı için benim de elime ilk defa geliyor.
Evet. Aynen.
Öncesinde okuma şansım olmadı ve e, kitabın arkasında da bir not var. Bu hikayedeki kişi ve mekanların hemen hemen tamamı gerçektir diye de bir not düşülmüş kitabın arkasına.
Evet, aynen öyle. Kitabı okuduğunuz zaman, yani zaten bu bir hikaye dediğim gibi. Ee, burada bazı e, mekanlar, isimler geçiyor.
Hı hı.
Bunların hepsi gerçek kişiler ve gerçek mekanlar. Yani okuyanlar onu görecek. O şekilde yazmış oldum.
Peki okuyanların yorumlarını da bekliyoruz o zaman.
Tabii.
Peki nasıl ulaşacaklar kitaba?
Nasıl ulaşacaklar? Yani şu anda e, açıkçası internette satışa sunulmadı. E, Ravza Yayınları'nın sitesinden bulabilirler. Bir de bize ulaşırlarsa biz de yardımcı oluruz. Yakın zamanda bütün kitap sitelerinde satışta olacak. Ama kitap şu an yeni olduğu için e, yani internet sitelerine ulaşması birkaç hafta alacak. Biz de biraz bekletiyoruz. E, şu an yayın evinin sitesinden ya da bize ulaşırlarsa yardımcı oluruz.
Ravza'dan ya da e, yazarımızın kendisine ulaşacaksınız.
Ravza kitap, evet. Aynen.
Hasan Uzun'a ulaşacaksınız. Dediğim gibi daha bir günlük bir kitap.
Aynen.
Biz de çok şanslıyız bence.
Taze.
Hemen tanıştık kitabımızla.
<laughs>
Peki e, bir de şimdi bu çocuk kitabı. Yani gençlere ve çocuklara hitap ediyor. Onların dilinden kitap yazmak nasıl? Daha zor değil midir diğerlerinden?
Yani aslında daha zor. Yani çünkü bir insana mesela şu an ben sizinle konuşuyorum. Çok fazla düşünmüyorum karşımdaki muhatabım bunu anlar mı anlamaz mı diye.
Hı hı.
Çünkü belli bir yetişkinliktesiniz. İşte yetişkin insan da aynı şekilde. Ama bir çocukla konuştuğunuz zaman, ki ben sınıf öğretmeniyim, ilkokul öğretmeniyim. Ee, ilkokula yönelik kitaplarımız da var. Yani bu değil ama şimdi çocuğa cümleyi kurarken bir an zihnimden hemen geçiriyorum ki bu çocuk bu kelimeyi anlar mı? Bu cümleyi anlar mı? Bu olgunlukta mı? Ağır gelir mi? Gibi. Aslında yazma dilinde bu daha kısmen zor tabii ki. Yani sonuçta kalıcı bir şey bırakıyorsunuz. Şimdi çocuğa bir şey söylersiniz, biraz sonra unutabilir yerine göre. Ama burada yazdığınız zaman binlerce kişi bunu okuyacak. Belki defalarca okuyacak. O yüzden çok dikkat etmek gerekiyor. Çocukların dilini yakalamak adına. Ben bu noktada dikkat etmeye çalışıyorum. Dediğim gibi hem ilkokul öğretmeni olduğum için hem sürekli ortaokul yaşındaki çocuklarla, liseli gençlerle ilgilendiğim için onların dilini yakalamaya çalışıyorum. Ve dediğim gibi çok fazla çocuk kitabı var piyasada. Ben istiyorum ki boşu boşuna yazılmış bir kitap olmasın. Mutlaka bir mesajı olsun. Çocuklara, gençlere bir faydası olsun. Ama bunu yaparken de yani ilgi çeksin ya. Yani böyle Rastgele bir şey olmasın. Yazmış olmak için, mesaj vermek için sadece olmasın. Çünkü bazı insanlar maalesef diyor ki ya ben yazarım, anlayan anlar, anlamazsa kendi sorunları. Ben böyle düşünmüyorum. Hazreti Ali'nin bir sözü olması lazım. Yani söylediğiniz karşıdaki kişinin anladığı kadardır diyor. O yüzden mesajımızın etkili olmasını istiyorsak biraz hedef kitleye göre de e, ayarlamamız lazım dilimizi, her şeyimizi.
Yani evet, çocuklara çünkü anlatmak, bir şeyi ifade etmek, onların anlamasını sağlamak daha da zordur.
Evet.
Geçen hafta da yazarımız vardı.
Kesinlikle.
O da yine çocuk kitabı ya-, yazan bir yazarımızdı. O da aynısını söylüyor. Yani diyor ben çok kitap okudum diyor. Çocuklarıma da kitap okudum diyor. Çocuklarıma okurken bazı şeyleri yanlış anladılar diyor.
Evet.
Birazcık da oradan yola çıkarak, e, yaptım diyor. Tabii onunki hikaye kitabıydı.
Evet.
Daha çok hikayelere yönelik bir kitaptı.
Evet. Yani ben şöyle söyleyeyim. Mesela e, yine Kur'an'a Konan Bal Arısı kitabımız vardı Ravza Yayınlarından çıkan. Mesela onun da yeni baskısı hazırlanıyor. Onu da dedik ki daha görselli olsun bu şekilde. Onda biraz daha az görsel vardı. Siyah beyazdı. Dedik renkli olsun. Hani sonuçta aslında sadece çocuklara değil, gerçekten büyüklere, biz büyüklere bile e, çocuksu olmadıktan sonra görseller bize de hitap ediyor. Bizim de hoşumuza gidiyor yani açıkçası.
Evet, aynen öyle.
Yani ben mesela renkli bir kitap okuduğum zaman hoşuma gidiyor. Resimli olduğu zaman hoşuma gidiyor. Yani çok ilmi bir kitaptır. Onlar da zaten olmaz, o ayrı. Ama bunun dışında ben bunu şöyle söyleyeyim. Yani çocuklar ve gençler için yazdık ama aslında büyüklerin de okuyabileceği bir şekilde yazmaya çalıştım. Çünkü dediğim gibi Kur'an'da ayetler var. Biz bu ayetlerin mesajından, manasından çok habersiziz genelde. Yani belki yerine göre ben de dahil buna. Ee, o yüzden yetişkinler de okuması yönünde yani dili böyle bir ortalama bir şekilde tutturmaya çalıştım, öyle söyleyeyim. <laughs>
Yani zaten, e, hikaye çocuk hikayesi değil içerisindeki de bence.
Evet.
Hikayeler de var ama yetişkinlerin de çok rahat okuyabileceği tarzda.
Aynen.
O yüzden, e, ben çok beğendim gerçekten.
Evet. Yani burada bir hikayenin içerisine biz Yasin suresinin tüm ayetlerini yerleştirdik.
Özellikle görselleri.
seksen üç ayetten oluşuyor Yasin suresi.
Evet.
Tüm ayetlerini yerleştirdik ve bu hikayede bu ayetlerden çıkarılması gereken mesajları vermiş olduk. Yani direkt e, yani tabiri caizse bir tefsir gibi, ya birinci ayet bu, bundan bu mesaj çıkar, ikinci ayet bu, bundan bu mesaj çıkar. Bu şekilde yapmak istemedim. Çünkü sonuçta bu zaten tefsirdir. Birçok tefsir var ama biz biraz da tefsirleri, yani Kur'an'ın açıklamasıdır tefsir. Çocukların düzeyine de indirgemiş olalım. Yani bir çocuk da açtığı zaman Yasin suresi ne diyormuş? Şimdi mesela piyasadaki meallere bakın. yüzde doksan beş için söylüyorum, hepsi için değil. Bir çocuğa verin, ortaokul çağındaki çocuğa, ki şu an işte Kur'an dersleri de var okullarımızda, ortaokullarda. Ama çocuklar mesela o mealler üzerinden belki ders görüyor. Baktığınız zaman ayetlerin belki yarısını anlayamıyorlar. Bu Kur'an'ın eksikliğinden değil, bu çevirinin de eksikliği değil belki. Çocuklara yönelik özel bir çalışma olmadığı için belki de.
Kesinlikle.
Bu noktada çalışma yapılması gerekiyor. Ben de işte Kur'an okunan bal arasında Nahl suresinin bütün ayetlerini hikayeleştirmiştim. Burada da Yasin suresi nasip oldu. Belki böyle devam edecektir inşallah.
altmış üçüncü sayfada bir tane daha böyle bir resim var.
Şöyle görünüyor mu? Yok benim kabrimin üstüne bin kilo beton atın da ben mahşer günü kabrimden kalkmayayım diye.
Evet.
Ve çok ince mesajlar vermişsiniz hocam ya.
Tabii yani e, dirilmeme imkanımız yok. Bunu vurgulamaya çalışıyor.
Evet.
Bunu herkes biliyor da görselleştirmemiz gerekiyor bazen daha içselleştirebilmemiz için. Hepimiz öleceğiz, hepimiz dirileceğiz. Başka yolu yok yani. Bunun kaçar yolu yok. O yüzden diyoruz ki biz çocuklara da, yetişkinlere de, gençlere de ne yapıyorsan yap, nihayetinde Allah rızasına uygun olsun. En azından aykırı olmasın. Mesele bu. Yani dünyada her şeyi yap, dünyalık hedeflerinde olabilir. Ama asıl şeyi unutma. Asıl gideceğin yeri unutma. Yani sonuçta e, en son sınav orada.
Evet.
Ona vurgu yapmaya çalışıyoruz. O yüzden bu günümüzde de dediğim gibi yani Kur'an'ı çok hatmediyoruz, çok okuyoruz ama biraz bu mesajlardan bence uzak kalıyoruz. E, Kandil gecelerinde, Kadir gecelerinde işte Kur'an özellikle okunuyor. Güzel bir şey ama ya bir, ben şöyle söylüyorum, bunu söyleyen alimlerimiz de var. İsimleri aklıma gelmedi ama bir Kur'an ayetini okuyup, anlayıp amel etmek, yani onu icraata geçirmek, Kur'an'ın tamamını anlamadan okumaktan daha evladır deniyor.
Hı hı.
Ben de buna katılıyorum zaten. Yani sonuçta bu kitabı Allah bize okuyun bu kadar diye göndermedi. Okuyun anlayın bu kadar diye de göndermedi. Oku, anla, uygula. Mesele bu.
Evet.
Bunu vurgulamaya çalışıyoruz ve gerçekten biz yani toplum olarak söylüyorum genelde çocuklarımızın dünyalık sınavlar için çok fazla yatırım yapıyoruz. Yapalım. Sıkıntı yok zaten. Kurslara gönderiyoruz, bir sürü kitap alıyoruz, altını çizerek okuyor, bilmem ne özel ders alıyor. Peki ahiret sınavı için yani bir İmam Hatip'e, bir Kur'an kursuna gönderdim bitti değil ki bu mesele. Yani onları kötülemek için söylemiyorum, yanlış anlaşılmasın. Ama bu bu kadarla olacak bir şey değil. Ve bunun karşısında şu an çocuğunuzun aksi yönde gitmesi için çalışan birçok kurum ve kuruluş var. Ya da insan var.
Hem de nasıl?
Yani en basitinden medya diyebiliriz. Genel anlamda söylüyorum, yanlış anlaşılmasın. Günümüzün anne babaları çok daha bilinçli olması lazım bu konuda. Ben şunu söylüyorum. Eskiden hani bizim kuşağımızın anne babaları, dedelerimiz vesaire belki çocuk eğitimi, pedagoji konusunda çok bilgili değillerdi. Ama onlarda samimiyet vardı. Bir şeyler yapıyorlardı bildikleri kadarıyla. Biz de onları örnek alıyorduk, görüyorduk zaten. Muhatap oluyorduk. Şimdi günümüzde anne babalar çok daha eğitimli. Yani ve bir sürü kitap çıkıyor. Çok güzel imkanlar var. Video izleyebiliyoruz vesaire. Eğitimliyiz ama karşımızda rakip çok daha güçlendi. Şu an medya çok daha güçlü bir şekilde saldırıyor. O yüzden anne babaların sadece bilmesi ya da bir şeyler ya ben işte Kur'an kursuna göndereyim, kreşe göndereyim bitti. Yetmiyor maalesef. Ya Kur'an'la birebir muhatap olması gerekiyor anne babanın ki çocuğa da bunu aktarabilsin. Yoksa çocuk görecek, benim annem babam sadece işte cumaları, kandil gecelerinde eline alıyor, okuyor. Ara sıra ölenler oldu mu arkasından Kur'an okuyor. Ben de böyle yapayım diyecek. Başka ne bekleyebiliriz?
Evet, o şekilde zannedecek.
Aynen. Ben mesela e, ilkokulda öğretmenim. Dediğim gibi geçen sene ikinci sınıflar okutuyordum. Bu sene üç. Hani geçen seneden örnek vereceğim. İkinci sınıftaki çocuğa bile Kur'an mealinden açıyorum. Kendimce onların seviyesine indirgeyerek bazı ayetleri diyorum. Arkadaşlar bakın Allah Kur'an-ı Kerim'de böyle böyle buyurmuş diyorum. Çok hayret ediyorlar mesela. Çünkü Kur'an'da bir de sadece emir ve yasaklar var zannediyoruz. Öyle bir şey lanse ediliyor. Burada mesela Yasin suresinde de var. Cenab-ı Allah yağmur yağdırmasından bahseder. Gecenin Cenab-ı Allah'ın kudretine bir delil olmasından, ayet olmasından bahseder. Çocuklara bunları anlatıyorum. Bak Allah bunlardan bahsetmiş. Kur'an'da arıdan bile bahsediyor, bal yapmasından diyoruz işte vesaire. Hoşlarına gidiyor. Bu şekilde anlatmak gerekiyor. Yoksa yani Kur'an artık Allah korusun, yani biraz belki abartı gibi olacak ama antika bir kitap olarak raflarda yerini alacak. Hani şöyle bir espri var yani trajikomik. İleride belki yüz sene sonra işte eskiden Müslümanlar bunu okurdu diye müzelerde gösterecekler yani o hale gelecek, Allah korusun.
Aman Allah korusun.
Ee, mesele okumak değil anlamak diyorum ben yani. Çünkü şu anda mesela e, İslam düşmanlarının Kur'an'ın okunmasından ben rahatsız olduğunu düşünmüyorum hiçbir şekilde. Çünkü okunsun, icraata geçmedikten sonra o onları oyalar diyorlar.
Sorun yok.
Ama ne zaman icraata geçmeye çalışırsa Müslümanlar o zaman rahatsız oluyorlar. Mesele bu.
Evet ya, bence de yani çocuklara diğer kitapları evet okutalım, derslerine bol bol çalıştıralım, çok başarılı olsunlar ama Kur'an'ı da dini de öğretelim.
Tabii ki. Evet. Kesinlikle. Yani ben şöyle diyorum.
Bu tarz kitaplarla en azından.
Şimdi çocuk başarılı olsun, mesela bir öğretmen olsun. Tamam ama çocuk İslam ahlakı üzerine yetişmezse o öğretmenliğini o çocukları belki zehirleyerek kullanacak.
Aynen öyle.
Yani, yani bu kasıtlı olarak yaparsa, bir de bilmeden de yapabilir. Bazı şeylere dikkat etmez. Bu konuda kendini yetiştirmediği için, sadece dünyalık yöne yetiştirdiği için yine çocuklara zarar olur dolaylı yoldan. Bir doktor, bir hakim, bir avukat, yani ne olursa olsun bir anne olacak. Yani her halükarda bir kadın için söyleyelim, bir baba olacak ve bu ileride başarılı oldukça, yani yükseklere çıktıkça eğer manevi eğitimi yarım kalmışsa topluma zararı daha fazla olacak. Belki kendine daha fazla olacak. O yüzden diyoruz ki tek kanatlı kuş uçmaz. Maddiyat ve maneviyat birlikte olması lazım. Bu şekilde.
Maneviyatını da güçlendirelim diyoruz.
Tabii, kesinlikle.
Çocuklar bizim geleceğimiz çünkü biz bu programda neredeyse e, her hafta çocuklardan kesin bahsediyoruz ama böyle ard arda ard arda çocuklardan bahsettiğimiz de oluyor.
Evet.
Ne kadar önemli olduğunu tekrar tekrar vurgulayalım diye, ne kadar önemli, ne kadar değerli olduklarını vurgulamak için.
Tabii ki.
Bu da yine çocuklarımıza yönelik bir kitap.
Tabii ki.
Kalbi Atanlara Yasin Hikayesi diye çocukların sıkılmadan okuyacağı, içi renkli zaten, sadece siyah yazılarla da yazılmamış.
Kesinlikle. Aynen.
Görselleri de kuvvetli ve böyle çok ince mesajları da var.
Evet.
Çocukların espri yeteneğini de eminim geliştirecektir. O yüzden ben tavsiye ediyorum. Bir günlük kitabımızı e, Ravza Yayınları ve size ulaşarak, Hasan Uzun, yazar Hasan Uzun ulaşarak.
Teşekkür ediyorum. Evet. Evet. Yakın zamanda bütün kitap sitelerinde de olacak, onu da söyleyelim.
Hı hı. Yakın zaman dediğimizi iki üç hafta sonra.
Yani iki üç hafta sonra. Hı hı, evet.
Tamam.
Yani acil isteyenler dediğim şekilde ulaşabilirler bize ama bekleyecek olanlar internet sitelerinden alabilirler. Diğer kitaplarımız şu an var zaten bütün sitelerde.
O kitapların adlarını şöyle bir söyleyelim mi tekrar?
Tabii Şeytan Arkadaşlık İsteği gönderdi. Ateş, evet.
Benim en sevdiğim kitap. Şeytan Arkadaşlık Siteye Gönderdi.
Ateş Düşürücü, e, Sensörlü Cennet Kapısı, Bugün Allah için ne tweetledin? Ben de şöyle sıraya göre gitmeye çalışıyorum ki atlamayayım. Ee, Öpücük Atan Mandalina, Kur'an'a Konan Bal Arısı, e, Kitap Yesem Büyür Müyüm? İti razı olan var mı? Benim itim razı değil. E, bu da medya ile ilgili bir kitaptı. Ve en son Kalbi Atanlara seksen üç Ayette Yasin Hikayesi.
Devamı gelecek değil mi? Bu da dokuzuncu kitabımız.
Evet, şu anda onuncu kitabın eli kulağında. Yani birkaç aya kadar inşallah. Öyle söyleyeyim.
Bayağı hızlısınız.
<laughs> Evet. Ya ben yazmayı seviyorum ama dediğim gibi yani bu yazmayı ya sırf kitap olsun, hani onuncu olsun, on birinci olsun diye değil de içimden geldiği için yapıyorum. O yüzden ben aynı anda üç dört farklı kitap yazıyorum. Yani mesela bunu bitirdim, başka bir kitaba başladım gibi değil.
Hı, farklı farklı.
Aynı anda yazmaya çalışıyorum. Hani bazıları ya kafan karışmıyor mu diyorlar. Ben bir roman yazsam belki karışır ama o tarz olmadığı için hepsine ayrı ayrı yoğunlaştığım için sıkıntı olmuyor. Şu an onuncu kitap yani muhtemelen Ocak Şubat gibi çıkar, tahminen söylüyorum. Ee, işte on bir on iki bir yandan yazılıyor şu anda. Hala devam ediyor.
Hı.
Yani ömrümüz yeterse bilmiyorum. Belki Cenab-ı Allah yüz kitap nasip edecek, bilmiyorum. Ama önemli olan burada kitabın sayısı değil. Yani şunu açıp okudukları zaman insanlar desinler ki, demeleri de şart değil. Cenab-ı Allah görüyor zaten. Yani bundan faydalansınlar ki. Hani hadis-i şerif var. Kişi öldüğü zaman amel defteri kapanır ama üç dört şey var. Bunların dışında kapanmaz, devam eder.
Hı hı.
İşte biri de faydalanılan ilim. Kendisinden faydalanan ilim. Şimdi bu kitabı ben öldükten sonra adam okursa, faydalanırsa bu bana gelecek, bu bana yeter. Ama diğer türlü ben yüz tane kitap yazmışım, milyonlar satmış ama insanlara hiçbir şey vermemişim ya da tam tersi bazı olumsuz mesajlar var. Bu sefer bunlar da bana yattığım yerden kabrime gelecek yani, Allah korusun kötü anlamda. Ona da dikkat etmeye çalışıyorum. Mesele o yani, yazdığım şey, hatta kitabın birinde başına yazdım. Sonuçta bu kitapların basılması için ağaçlar kesiliyor. Yani kitap ağaçtan. Ee, yazdığım kitap kesilen ağaçlara değmeli diyorum yani. Çünkü tabii ki.
Değil mi? Çok doğru bir söz.
Çünkü evet, şu kadar ağaç kesildi.
Yazdığım kitap kesen ağaçlara değmeli.
Şimdi Cenab-ı Allah bana dediği zaman senin bu kitabının basılması için şu kadar ağaç kesildi, karşılığında ne verdin sen dediği zaman diyebilecek bir şeyim olması lazım benim. Öyle düşünüyorum, öyle yazmaya çalışıyorum. Hem çocuklara hem gençlere hem yetişkinlere e, o şekilde yazmaya devam edeceğiz ömrümüz varsa.
Ama hocam yazarlık tam böyle anlattığınız gibi bir şey aslında.
Evet.
Yani yazarlığın ne olduğunu biz bu programda çok da güzel anlamış olduk.
Tabii.
Daha çok maneviyata yönelik tabii ki.
Evet. Tabii ki, aynen. Ben yani edebiyatta bazı akımlar vardır. İşte lisede hepimiz görmüşüzdür. Sanat sanat içindir, sanat toplum içindir vesaire diye.
Hı hı.
Şimdi sanat sanat içindir diyenler özellikle işin edebi kısmını ön plana çıkarıyor. Sanatsal olsun diyor. Mesela benim eserlerime bakarlarsa ben çok yani sanatsal bir şekilde yazmıyorum. Edebi bir şekilde yazmıyorum. Yani bu açıdan değerlendirilirse zayıf da bulabilirler. Yani bilmiyorum. Ama ben edebi yazmanın şart olduğunu da düşünmüyorum. Bir de sanat toplum içindir diyenler olmuş. Hani toplumun beklentilerine göre, onlara göre yazılmış. Ben bunu kısmen katılıyorum ama tamamen katılmıyorum. Toplum her zaman doğru şeyler istemez. Bugün çok satan kitaplara bakarsanız zaten toplumun daha çok neye rağbet gösterdiğini görürüz. Yani ben çok satmak için bunları yazarsam sanat toplum içindir tamamen diye düşünürsem bu da olmaz. Ben diyorum ki sanat Allah içindir. Her şey Allah içindir. Yani Allah zaten bunu Kur'an-ı Kerim'de bana söylüyor.
Benim namazım, ibadetlerim, hayatım, ölümüm, her şeyim Allah içindir dedirtiyor bize En'am suresinde. O noktada ben şimdi bir ilahiyatçı değilim mesela. Ben İmam Hatip mezunu da değilim. Ben niye bunları anlatıyorum? Allah çünkü sadece İmam Hatip mezunları ilahiyatçılar anlatsın demiyor ki. Bu dini hem yaşa hem yaşatmaya gayret et, anlat diyor herkese. Yani Kur'an bana da hitap ediyor sonuçta. O yüzden bu yönde gayret etmeye çalışıyorum. Kitapları da bu yönde yazmaya çalışıyorum. Ama dediğim gibi sadece işte dini şeyler anlatacağım diye, mesaj vereceğim diye dümdüz anlatmayı sevmiyorum. Böyle bir kitap yazacağıma hiç yazmamayı tercih ederim açıkçası. O şekilde.
Tabii siz ilkokul öğretmeni de olduğunuz için çocukların dilinden de daha iyi anlarsınız. Onların düşünce tarzları, konuşmaları, neyi nasıl anlayacakları, siz daha hakimsiniz konulara da.
Tabii, evet. Yani kesinlikle ben şimdi mesela lisedeyken ilk başta lise öğretmeni olmak istiyordum. Çünkü diyordum ki yani o zamanlar da böyle biraz mizaha falan ilgim vardı. Ya espri yapsam şimdi ilkokul, ortaokuldaki çocuklar anlamaz pek. Hani lise olursa biraz daha böyle anlaşırız falan diyordum. Ama sonradan zaten kendim ilkokul öğretmenliğini istedim ve ilk başta yine düşündüm. Ya bu çocuklara ben nasıl espri yapacağım, nasıl anlaşacağım falan. Ama dediğim gibi yakaladığınız zaman o dili çok kolay bir şekilde onlarla anlaşabiliyorsun. Onların seviyesine iniyorsun. Dediğim gibi Kur'an ayetlerini bile yani yedi yaşındaki çocuğun seviyesine bütün ayetler olmasa da indirgeyip onu anlatabiliyorsunuz. Yeter ki o dili yakalayabilin. Mesele bu. Ve ben şimdi otuz iki yaşındayım. Ben yirmi sene öncenin, yirmi beş sene öncenin çocuğuyum. Hepimiz öyleyiz. Hepimiz yani bu eğitimlerden geçtik, okula gittik. Bu tarz kitapları okuduk ya da okumadık. Ama hepimiz o dönemlerden etkilenerek geldik. Şu anki karakterimizi bu oluşturdu. Şimdi bu çocuklar da on sene sonra, yirmi sene sonra bizim gibi olacaklar. Topluma karışacaklar. Belki işte gelecek televizyon programına konuk olacak. Burada ne anlatacağını bile şu an okuduğu kitaplar, yetiştiği ortam belirleyecek muhtemelen.
Kesinlikle.
O yüzden ben bunu çok önemsiyorum. Genç nüfusumuz fazla diye övünüyoruz ama bunun kaliteli bir şekilde devam etmesi lazım. Bunun için de biraz yatırım yapmak lazım. Yani yatırım derken işte bu tarz çalışmalara, e, gençlere, çocuklara ulaşabilmek lazım. Ve ben en önemlisi anne babalara da ulaşmayı istiyorum. İtiraz olan var mı kitabımda anne babalar içindi. Anne babalar e, kendileri bu konuda eğitimli olurlarsa diyeceğim tırnak içinde, çocuklar da o yönde olur. Ama anne babalar ya dediğim gibi bir yere gönderelim, okula gönderelim, kreşe, İmam Hatip'e gönderelim. Tamam zaten derlerse zaten olmuyor. Görüyoruz şu anda da olmadığını maalesef.
Buradaki eğitimden kasıt da zaten lise, üniversite ya da üç beş üniversite değil, insanın kendi kendini yetiştirmesi, geliştirmesi.
Tabii ki diploma değil. Evet. Kesinlikle, kesinlikle.
Anneler babalar çocuk yetiştirmiyor, ülkeyi şekillendiriyor sonuçta.
Evet.
Yani gelecek onların ellerinde.
Aynen anne babalar ve işte eğitimciler. Yani ben teşekkür ediyorum.
Hocam çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Tabii ki.
Ee, çok beğendik. Kalbi Atanlara Yasin Hikayesi de ben şöyle tekrar bir göstereceğim. dokuzuncu kitabımız Hasan Uzun'un Ranza Yayınlarından alabilirsiniz. Aceleniz varsa Hasan Uzun Bey'e de ulaşabilirsiniz.
Evet.
O da e, size yardımcı olacaktır. E, üç dört hafta içerisinde de tüm kitap evlerinde ve internet sitelerinde kitabı rahatlıkla bulabiliriz.
Evet.
Çocuklar ve gençler yazmışız dedik ama ben herkese tavsiye ediyorum.
Tabii ki büyükler, anne babalar da okuyabilir.
Yani herkesin anlayacağı dilde bir kitap.
Yani ben şu açıdan söylüyorum. Benim mesela İki dakika bağlayabilirim değil mi?
Tabii tabii buyurun.
Vaktimiz var. Tamam.
Tabii ki.
Şimdi mesela Öpücük Atan Mandalina kitabım var. Kitap Yesem Büyür Müyüm kitabı var. Bunlar özellikle ilkokula hitap eden kitaplar.
Hı hı.
Mesela ben oraya sekiz yaş ve üzeri yazdım kapağını. Ama şu var, bunu anne babalar da okuduğu zaman diyorlar ki ya biz de çok faydalandık. Neden? Hem kendileri açısından. Mesela ben orada diyorum ki yani güneşin elektrik faturasını kim ödüyor mesela diyorum.
Hı hı.
Güneşin elektrik faturası kim ödüyor? Ya basit bir el fenerini bile on lira on beş lira vermeden alamıyoruz. Bütün dünyayı aydınlatan güneş bize bedava geliyor. Cenab-ı Allah bunu bedava veriyor. Bunu aslında çoğumuz da düşünmüyoruz, biliyoruz da tefekkür etmiyoruz. Bu tarz şeyler ve çocuklara nasıl anlatmalıyız bu kainattaki Cenab-ı Allah'ın nimetleri noktasında anne babalara bir ufuk açıyor o noktada. O yüzden ben büyüklere de tavsiye ediyorum. Çocuklarına nasıl anlatalım Kur'an'ı, kainattaki ayetleri noktasında ve kendileri için de aynı zamanda. Ee, yani ben her yaşa tavsiye ediyorum ama tabii bu kitap on bir yaş ve üzeri.
Ama tabii anne babalar eminim kendi okumadıkları kitabı da çocukların eline tutuşturmazlar.
Tabii ki, tabii ki.
O yüzden <laughs> bütün anne babaların okuduğundan da ben eminim.
Evet.
Teşekkür ederim katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Diğer kitabı da bekliyoruz ama yine hemen birinci gününde biz tanıtacağız. Onun sözünü de almış olalım.
İnşallah öyle yapalım.
Olur mu?
Tabii ki, tabii ki.